Bugün sabah attığım videoda Şakirhan botu Brawl Stars'ta yenilince bir de P U B G'de V S teklif etti. Bu sefer, bu sefer P U B G'de ağzına edeceğim onun.
Onun videosunda yenilmiştim.
Şimdi gene kaybedeceğinden emin olabilirsiniz.
Vallahi öyle dedi, vallahi billahi.
P U B G'de net kaybetti o bot.
Ama ikiniz de botsunuz oğlum.
Kesin. Şakir daha benimki başlamadı, haberin olsun.
Ama ikiniz de botsunuz oğlum. Ben, ben göz açımı hileler bileyim. Siz onlar bile bilemeyiniz.
Benimki daha başlamadı.
Benim başka bak.
Bak.
Şey, gel. Şakir, Şakir sen göz atabiliyor
Benim ayarıma bakar mısın?
Şakir.
Benim ayarıma bakar mısın?
musun?
Bekle.
Şakir sen göz atabiliyor musun göz?
Görmü? Nasıl olur?
Sen bilmiyorsan.
Heh, tamam bekle, başladı bak. Oğlum iki ve iki açmışsın Şakir.
Savaşmıyor mu? Bir. Bir göz at.
Götün yemedi mi bir ve bire? Gel Musa otur. Allah belanı ya. Dur ya Şakir, yeneriz.
Bu çıktı, bu bot çıktı.
Ulan gel gel. Videoyu ben bölemem. Evet arkadaşlar, bu botçuk korkup iki ve bir açmış. Ya arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Şimdi çıkalım. Ben sizin için bir ve bir açayım.
Billah billah.
Bekleyin. Kesinlikle videodan ayrılmayın.
Vallahi ikiniz, vallahi ikiniz de botsunuz.
Şimdiki hedefimiz şu iti geberttikten sonra
İkiniz de botsunuz. İkiniz de göz, at, göz atmayı biliyorsunuz.
Ben o da kuramıyorum ki oğlum.
oda kartın yoktur çünkü. Botun daha oda kartı yokmuş evet arkadaşlar. Bir ve bir yok mu evet ya? Bir ve bir, bir ve bir.
Bir ve bir e, M dört yüz on altı V S S atın.
Oğlum dur bir.
Gel ben açayım.
Dur. Şarkı ben modu seçtim, kabul et istemi.
Bu sefer doğru açtım. Dur, bu sefer doğru açtım.
Sen, sen aç gel. Am niye olmasın, en iyi bir ve bir lan. Musa gelsene oğlum buraya. Gel lan Musa.
Ben yemeyeceksin ama ben yemez.
Onlar çok güzel bir
Daha başlamadı.
Onlar çok güzel bir hileydi. Görünmez olma hilesiydi.
Yani.
Ama silah sıkarken gör, gör, görülebiliyorum.
Yok ya.
Ben giderim direkt ben dürbünü açarım. Her şeyi sıkarım ben.
Onu A V M'de yapman gerek.
Hı.
Anlatabildim mi? Uzakçı silahla da indirirsin. Şakir daha başlamadı, gelme. Öldürdüysem kilimi alırım. Daha başlamadı diyoruz.
Öldürmedim oğlum, öldürmedim.
Kesin kesin aynen.
Silah sıkmış bot.
Oğlum dur ya. Açacağım mopu Şakir. Ya Rabbi, adam silah sıkmış. Ondan sonra öldürmedim öldürmedim. Ne anlamı var? Kilimi ver. Bir tane kil vermek zorundasın. Orada silah sıkmayacaktın kardeşim. Oğlum kili ver diyoruz, adam daha sıkıyor ya. Kili vereceksin Şakir. Umurum.
Tamam oğlum, öldüm.
Aynen kardeşim. Silah sıkıyorsun da ondan sonra bu kesin hile kullandı da neyse.
Bakın hile mi kullanıyor?
Oğlum adam tamam başlıyorum.
Mesela hile bile kullanmıyor bak. Silah sesidir de ondan.
Emeğimle kazanıyorum oğlum.
Emekmiş. Ben burada bir hile bulamadım ki. Emek versin. Oğlum bu çok fazla vuruyor lan. Fazla.
Oğlum orada da cam var, vuramam. Ah öldüm.
Yaşayan canım bir ona göre.
Yok ya canım üç üç. Canım üç. Sakın gelme. Ha, sende şu anda ne var Şakşoko? Şakşoko.
Sen elindeki olduğun silah.
Okey. O benden daha fazla. Şimdi elimizdeki silah.
Kaç kere öldürmüşüm? Sen kaç kere öldürdün?
beş beş.
Ne? Beş mi?
Oğlum sen de beşsin lan.
Ben de altı, ben de altı oldum. <laughs>
Kuş bir de görmezlikten geliyor. Dur. Ya oradan elim kaydı bak gördün. Bir de elim kaşınıyor. Aksine. Çok bok gibi oynuyorum. Şuraya kaşınıp duruyor ya. Kedi sabah.
Emeğimle kazanıyorum oğlum.
Lan dua et kedi elimi cızdıydı o zaman. Hazar ben bu nasıl vuruyor diyorum. Adam üç x dürbünü takıp vuruyormuş. Değil mi?
Ne?
Ya.
Bu.
Push mesela mermim bittiğinde izin veriyorsun. Sen niye izin vermiyorsun? Bir de bu galiba tekliye mi aldı? Ne yaptı? Oğlum bak o duvarla seni koruma. Böyle gebeririz. üç x dürbünü taktık. Bak.
Canım azdı ondan.
Oğlum adam üç x'i kullanamıyoruz ki ya. Tam. Oğlum bekle. Push. Push. Hiç dürbün yok.
Oo! üç H P S gel.
Ölmedi ya.
Oğlum ya pompalı geldi. Hayır.
Aha sıçtım ağzına. Oradan nasıl indiriyorsun?
Oynayamıyor.
Canım vallahi bir ya Şakran.
Sakın geleyim deme. Ben burada seni indiririm ki.
Yalancılar.
Bak Şakran. Şey bak sen sen vurduğunda can bir tane şey dolduğunda yerinde.
Vuramadık hiç. Allah belanı.
Oğlum ya adamın fermaları böyle pompalı.
Pompalıya geçersek affetmem ki ya seni. Bir gelme, gelme.
Geliyor.
Push zıplama.
Aha.
<laughs> Şakir gelsene bir sana bir hediyem olacak.
Öldürmüşsün.
on bir.
Oğlum tepede yazıyor ya. Tepede yazıyor ya amına koyduğum.
Oğlum beni görüyor.
Allah belanı.
Senin de pompalı var.
Benim de üçüncü pompalım.
Yaşar keskin nişancılara geçti. Yaşar yerinde olsam bir yere pusardım, öyle vururdum.
Oğlum oradan nasıl vurdu?
Ahmet gene pompalı geldi.
Ya Şakir iki saniye beklesene bir. Oğlum bir dur lan. Bekle diyoruz, çocuk daha beklemiyor ya. Son olduğunu nereden biliyor? Oğlum buradan nasıl indirdi?
Oğlum keskin seni.
Az beklesen push. Push gelmedi, uzaktan savaşalım. Allah'ım ya Rabbim bir git.
Oğlum adam yaklaşıyor ki. Dipten iyi değilim. Yaklaşarak vurursun tabii. Şöyle. Şu dürbünle takarsam ağzına sıçtım da.
Kötü. Nereymiş? Ay arkada kediler.
Piç çatıda mı? Nerede bu? Kapıya çıksa. Kapıdan bekliyoruz bu camda. Camdan kafanı gösterme. Ne izin vermeyecek ya. Evet arkadaşlar onun o da video çekiyor ama şu anda daha çok ağlatıyorum onu. Orada beni tutturma oranınız yüksekti. Şarkı yok. Allah belanı. Ya tutturamadım ya.
Lan.
Bu ne keskin yaşandı. En pro oldu.
Bak şunu var ya demiştir. Tamam. Ne versin şu.
Ben niye geliyorum amına?
Ya.
Allah belanı ya.
Ne oldu?
Ya. Taramalı var ya. Sıçtım ağzına. Tava gücü, tava gücü. <laughs> Tava gücü.
Lan gel lan bak bir daha atalım.
Ama
Evet arkadaşlar gene yendik. Gene yeniyoruz.
Bir daha oynadı.
ama ben o sen ben ben de mesaj lan.
Evet arkadaşlar videomuz burada bitmiştir.